Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından İlçemde İftar Var temasıyla düzenlenen iftar programları devam ediyor.
Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Bu kapsamda Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, Nurhak ilçesinde vatandaşlarla bir araya geldi. Düzenlenen iftar programına Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'in yanı sıra AK Parti İl Başkanı Muhammed Burak Gül de katılım sağladı. Başkan Görgel iftar öncesinde tek tek vatandaşlarla selamlaşarak sohbet etti. Vatandaşların taleplerini dinleyen ve onların Ramazan ayını tebrik eden Görgel birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Gelen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bugün de Ramazan soframızda, iftar soframızda Nurhak'taydık. Nurhak'taki hemşerilerimizle beraberdik. Sağ olsunlar il başkanımız, eşlik ettiler, ilçe başkanımız, önceki dönem milletvekilimiz bizlerle beraber bu sofrayı paylaştılar. Hemşerilerimiz sağ olsunlar yoğun bir ilgi göstermişler. Onlarla beraber güzel bir iftar sofrasını paylaşmış olduk. Ramazan ayı gerçekten kendi maneviyatı içerisinde huzurlu bir biçimde şehrimizde de tüm ilçelerimizde de geçiyor. İnşallah Rabbim hep beraber hepimizi sağ salim bir şekilde bayramına da kavuştursun diyorum. Elimizden geldiğince bu ay içerisinde tabii hem çocuklarımıza hem gençlerimize hem herkese, yani toplumun her kesimine Ramazan ayı ile ilgili bir faaliyette bulunmaya çalışıyoruz. İftar sofralarımız da onlardan bir tanesi. Ben de ilçelerimizde vatandaşlarımızla o iftar sofralarında buluşmaya mutlaka dikkat ediyorum. İnşallah dediğim gibi güzel bir Ramazan ayını hep beraber idrak eder. Bayramına da hep beraber kavuşuruz.